Sao Paulo,
Brezilya,
Brezilya, Brezilya,
Sao Paulo'da
Brezilya,
Brezilya, Brezilya,
Brezilya,
Sao Paulo,
Güney Amerika, Brezilya,
Umut Eker, Umut Eker'den,
Umut Eker,
Umut Eker,
Umut Eker,
Umut Eker'le, Umut Eker,
Umut Eker'le
Umut Eker, Umut Eker, Sevgili Umut Eker, merhaba.
Umut Eker.
Çok teşekkürler. Yeniden güzel Türkiye'mize iyi hafta sonları, sizlere iyi yayınlar. Elbette bildiğiniz gibi Brezilya ne yazık ki koronavirüste en çetin savaşı veren ülkelerden birisi oldu. Rakamlar hakikaten çok yüksekti. Hala yüksek olmaya devam ediyor. Tabii bir de bir aşılama süreci de var. Şu anda toplam aşılama sayısı dün Brezilya Sağlık Bakanlığı'ndan verilen bilgilere göre 102 milyon olarak açıklandı. Bu aslında iyi bir rakam ama Brezilya'nın nüfusu 230 milyon olarak düşündüğünüz zaman daha henüz %50 seviyesine ulaşmadı. Dün yine Brezilya Sağlık Bakanlığı açıklamalarda, bunu her zaman belirtiyorum. Daha önce rakamlar bildiğiniz gibi toplam gün içerisinde oluşan vaka sayıları 100 binleri bulmuştu. Şu anda 65.165 olarak açıklandı. Tabii rakam elbette çok yüksek ama daha önceki rakamlara baktığınız zaman ve Brezilya Sağlık Bakanlığı açıklamalarına göre Mart'tan bu yana bir %25'lik bir düşüş var. Bilhassa hayatını kaybedenlerin sayısında, çünkü hayatını kaybedenlerin sayısında da yine Brezilya Sağlık Bakanlığı açıklamalarında dünkü açıklamalarına göre 1857 olarak açıklandı. Evet, bildiğiniz gibi Brezilya Devlet Başkanı Sayın Bolsonaro hakkında son bir aydan bu yana iki farklı protesto, iki farklı görevden alma dosyası gündeme gelmişti. Birisi Brezilya Devlet Başkanı'nın koronavirüs salgınında görevini iyi yapmadığına dair. Bununla ilgili zaten bazı karşıt görüşte eyalet valileri de bu protestolara destek vermişti. Hatta bununla alakalı soruşturma da açılacaktı. Ama soruşturmaya gerek kalmadı. Şu andaki durum zaten bu protestolar ya her hafta sonu devam ediyor. Bu hafta sonu daha yoğun olması sebebiyle yani yaklaşık bir yarım saat 45 dakika önce başladı protestolar. 15 gün önce ortaya atılan bir iddia, hatta bir savcının Brezilya Yüksek Federal Mahkemesi'ne yaptığı bir başvuru. Bu başvuruda Hindistan'dan alınan aşılarda yolsuzluk yapıldığına dair. Bu önemli bir suçlamaydı ama hemen arkasından cevap geldi. Bilhassa Devlet Başkanı Bolsonaro'dan değil, Brezilya Sağlık Bakanlığı'ndan bir cevap geldi ve Brezilya Sağlık Bakanlığı, madem böyle bir iddia var, biz bunu ilk önce soruşturacağız mahkemeye taşımadan önce. O yüzden şu anda Hindistan'dan alınan aşıların sözleşmelerini şu anda durduruyoruz dedi. Bu Brezilya Sağlık Bakanlığı'nın da yaptığı önemli bir adımdı ama şu anda mahkemeye taşınacak mı? Bu iddialardan önce bir araştırma yapılacak büyük ihtimalle. Bu araştırmadan sonra Brezilya Yüksek Federal Mahkemesi zaten bunu dosyaya alıp da bunu suç dosyası olarak incelemeye alırsa işler daha da değişecek, işler daha da kızışacak diyebilirim. Aslında yine Konuşmamızın başında belirttiğim gibi yaklaşık 1-1,5 aydan bu yana Brezilya Devlet Başkanı'nın azilini isteyen gruplar devamlı yeni bir gerekçe sunuyorlar. İlk önce koronavirüs mücadelesinde görevini yerine getirmediği, şimdi yolsuzluk. Ama 2 gün önce Brezilya Devlet Başkanı'nın çok enteresan bir açıklaması vardı. Orada da şu soruldu, işte 2022 seçimleri geliyor, ne düşünüyorsunuz? Elbette 2022 seçimlerinde kim devlet başkanı seçimini kazanırsa elbette biz bu konuda saygılıyız, seçimlere, demokratik haklarına saygılıyız. Ancak şöyle bir not vardı, bu daha fazla burada konuşuldu şu notu. Şunu söyledi, eğer Brezilya Devlet Başkanlığı seçimlerinde haklı ve adil bir seçim olursa buna saygımız var. Ama bir hile görürsem, bir hile olduğunu sezersem devlet başkanlığı yetkilerimi devretmem dedi. Bu açıklama aslında çok büyük yankı uyandırdı. Küçük bir açıklamaydı ama çok önemli bir açıklamaydı. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Merhaba değerli izleyenler. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir ve diğer videolarımızı takip edebilirsiniz. İsterseniz yorumlar bölümünde sorularınızı bana iletebilirsiniz. Teşekkürler.